Hiç kimse bu üç metre uzunluğundaki geçide girmeye cesaret edemez. Çünkü geçidin zeminindeki tuzaklardan birine takılan herhangi bir canlı anında tost olur. Sadece geçidin sonundaki düğmeye basılarak bir sonraki seviyeye geçilebilir. Yerliler atalarının gömdüğü hazineye ulaşmak için bu geçidi geçmek zorundadır. Bunu bilen Leonardo'nun aklına dahice bir fikir gelir. Kalem ile kağıt çıkarır ve hızla bir çizim yapar. Ardından kağıda çizdiği arabanın aynısını imal eder. Hiç vakit kaybetmeden arabayı çalıştırır. Bu küçük araba oldukça hafif olduğu için tuzaklara takılmadan ilerler. Bu sırada Leonardo da elindeki iplerle arabayı kontrol eder. Çok geçmeden araba geçidin sonuna ulaşmayı başarır. Leonardo kontrol ettiği iplerden birini çekerek bambu çubuğunu kaldırır ve düğmeye basar. Böylece ikinci seviye odası açılır. Ancak yerliler bu odaya girdiklerinde on santimetre genişliğindeki taş köprü ve dibi olmayan dik bir uçurumla karşılaşırlar. Leonardo hiç düşünmeden köprüye adımını atar. Demirden yapılmış içi kilitlerle dolu bu üçgen kapıyı görür. Çok geçmeden bu kapının anahtarının kraliçenin boynunda olduğunu anlar. Hemen anahtarı ondan alır. Ancak anahtarı yuvasına takıp çevirdiğinde taş köprü hareket etmeye başlar.